Gerizekalı mısın? Niye
Evet. Motherfucker you Slenderman. Motherfucker.
Eylül nerede?
Slenderman kardeş. Canımıza kıy.
Ay.
Anam.
Gerizekalı bitches, motherfucker bitches, motherfucker bitches. Eylül gel e, buraya girelim. İnşallah kapı kilitli değildir. Tamam. Kilitlemiş. Ne yapacağız?
Oldu.
Arkamızda mı?
Bilmiyorum.
Hadi gel girelim, kapı açık.
Bilmiyorum.
Alta gidelim, gizli yere gidelim.
Tamam. Polis bey, biz hırsızız ama burada kal.
Bastım hadi.
Ama da burada polis var.
Hadi Eylül gelsene gerizekalı.
Ya sus ya. Videodayım.
<sighs>
Slenderman ya buradaysa.
Slenderman gelmez ama cinler.
Ama sus ya. Hadi çıkalım. Ve cin çağırma.
Ben bisikletimi almayı unuttum.
Hadi ben de bisikletimi çıkarayım. Ya bundan sonrası roleplay değil, Slenderman'den kaçma. Ve ev soyma.
Baksana. Slenderman gitti artık.
Ne bileyim, dışarıda ben güvenmiyorum. Ada! <laughs> Evet gitti. Ada çok büyük gitti. Hem de çok büyük gitti biliyor musun?
Görmedi bizi, merak etme. Neredesin bitches motherfucker bitches bitches.
<laughs> Üstünü değiştirirsen iyi olabilir. Motherfucker Ada.
Motherfucker bitches bitches motherfucker.
Ada ben
Hadi hızlıca geçeceğiz önde. Nerede?
önünden mi geçeceğiz?
Nerede ki gitmiş amına koyayım.
Hmm, yok gitmedi, az önce buradaydı.
Nah burada Eylül.
Neredesin?
Gitti işte, artık roleplay'e devam edelim.
Yok.
Evet gitti. Bitches bitches.
Yok.
Eylül hadi şu giydirme oyununa gidelim ya.
Tamam. Bye bye.
Bu videoyu da at.
Ya bu Slenderman'si.
Hadi sen gir, ben sana.
Bye bye.